Bin bir zahmetle toplanıyor. Fokur fokur kaynatılıp marmelat yapılıyor. Kurutulunca çay olarak değerlendirilebiliyor. Erzurum'da kuşburnu mesaisi başladı.
Şekerli yapan da var, şekersiz yapan da var. Biz bunu şekersiz yapıyoruz şu an. Çünkü mahoş bir tat veriyor ve bu haliyle çok enerji veriyor.
Uzundere ilçesinde türlü türlü bitkiler yetişiyor. Onlardan biri de adeta şifa deposu olan kuşburnu. Eşsiz vitaminleri barındıran kuşburnunun hasat zamanı geldi. Dikenli dallar arasında zahmetle toplanıyor kuşburnular. Sonrası ise daha meşakkatli. Koca tencerelerde saatlerce kaynatılıyor.
Organik bir şekilde yetişen kuşburnu getirdik. Çeşitli işlemlerden geçtikten sonra işte marmelatını, kışa hazırlık marmelatını yapmak üzere pişiriyoruz.
İyice kaynayan kuşburnular usta ellerde marmelat ya da şurup oluyor ve sofraları süslüyor.
Kahvaltıda kuşburnu e, marmelatı yiyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Bak bakayım olmuş mu? Ata onayı veriyor mu?
Biraz daha var.
İşte dağlara e, geziye gittiğimde, hayvan çobanlığına gittiğimde sabah kahvaltısında, hatta öğle yemeği için kavanozla aldığım oluyor. O gün kendimi çok iyi hissediyorum. Gerçekten herkese tavsiye ederim.
Kış aylarının vazgeçilmezi bitki çayı da yapılıyor kuşburnudan. Kurutularak kışa hazır hale getiriliyor.